Se. Merhaba arkadaşlar, bunlar da bizim toklular. Şurada bir otlarını, samanlarını yediler. Şimdi bir su içecekler. Biraz sonra da vakit de geç oldu. İçeri koyacağız. Bir su içsinler. Se. Hani? Tamam. Ez vermek. Aa, şunu da arkadaşlar gözü ağrıyor. İlaç getirdim. Bunu da yukarıda bir ilaç getirdim onun için. Onu da yukarıda gözüne bir iki damla damlatayım. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar bizim dişi toklular. İşte seneye damızlık adayları olacak inşallah hepsi. Tabii içinden satacak olanlar var. Onları da eleyeceğiz. Bunlar da arkadaşlar bizim bu senenin erkek oğlakları. Şöyle göstereyim. Bir 25 hatta 28 tane, 28 tane var. Onlar da inşallah Allah'ın izniyle seneye kurbana gidecekler. Doğrusu biz satıyoruz. Bizden alanlar gene de kurbana götürüyor. Yani bu sene 7. ayın galiba 10'u gibi kurban. Bunlar da zaten biz her sene 7. ay gibi satıyoruz. Yani bu sene tam kurbana gidecekler. Şöyle göstereyim şimdiden. İyi olmuşlar. Zaten bahara çıktıkları gibi birkaç günde kendilerini topluyorlar. Çok da etleri de çok lezzetli oluyor. Müşterisi bol onların. Seneye dediğim gibi onlar 7. ay gibi satılacak. Şöyle göstereyim, bir tanesi de bu mesela, bir tanesi de şu siyah olan. Mesela şu siyah olan var. Bunlar dişi birkaç tane var şimdi. Bir tanesi bu, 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 bu. <laughs> Galiba şu an işlerinde en iyisi şudur galiba. Ey maşallah. <laughs> Ya. Ya baksanıza nereye gidiyor? Burada sabah için ot getirmişiz. Oraya gidiyor. Ya. Hey. Gel gel, sen ömrün az kalmış. Sen durmuşsun. Ya gel. Ya. Hadi. İçeride az önce göstermiştim arkadaşlar. Gerçi birkaç gün önce göstermiştim. İçeride şeyler var. Erkek toklular var. Onlar da normalde bunlarla beraber yiyor. İşte bitirmelerine az kala. Onları da içeri getiriyoruz. Ayrı bir şey veriyoruz onlara. Ayrı bir ekstra bir yem veriyoruz. Onları da ayıracağız. Bunların içine katacağız birazdan. Abim de içeride onları ayırıyor. Birazdan kapıyı açsın. İçeri bırakalım kuzuları. Ya. Hele bak ya. Hele bak ya. Hey. Ya. Ya dönün buraya, dönün buraya. Kolu. Bakın arkadaşlar şunlar mesela. Dediğim gibi seneye bunlar kurbana gidecek. Bunlar da seneye hepsi anne adayı olacak. Ya Allah aşkına ya. <laughs> Ya. Kuzuları da aldı götürdü. Ay ay. Ya. Kulu. Ay. Hala. Hala. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatayım. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın tabii ki. Hepinize hayırlı günler.